Evet, merhabalar değerli arkadaşlar. Bu videomuz yedinci sınıf öğrencilerine L G S tavsiyeleri e, şeklinde bu konuyla alakalı olacak. İnşallah e, sizlere katkısı olur. E, arkadaşlar yedinci sınıfın L G S sınavı e, hazırlık sürecinde çok kritik bir öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu sınav belki köklü olarak hazırlık gerektiriyor. Yani beşinci sınıftan itibaren hazırlık gerektiren bir sınav ama yedinci sınıfın özellikle yedinci sınıftaki konuların sekizinci sınıfta karşımıza yoğun bir şekilde çıkıyor olması yedinci sınıfın bizim açımızdan önemini artırıyor arkadaşlar. Şimdi yedinci sınıfta başarılı, yani L G S kapsamında yedinci sınıfta neler yapılabilir? Bununla alakalı belki yedi sekiz madde sayabiliriz arkadaşlar. Bu maddelerden en önemlisi niyet. Yani bence en önemlisi niyet. Neden? Yani bir kere bir niyetimiz olacak, samimi olacağız, kararlı olacağız değerli arkadaşlar. Yani tabiri caizse okyanustaki bir kayık gibi değil de, böyle küçük dalgalardan etkilenebilen bir kayık gibi değil de bir vapur gibi olacağız. Yani bizi ne yapmayacak? Ufak tefek dalgalar etkilemeyecek. Yani günlük hayatta ailevi sıkıntılarımız, maddi sıkıntılarımız, manevi sıkıntılarımız, bulunduğumuz bölge, coğrafi şartlar, koşullar, bunlar bizim kararlılığımızı ne yapamamalı arkadaşlar? Etkilememeli ya da etkilese bile daha minimum seviyede etkilemeli. Bazen haberlerde, haberlerde görüyoruz çocuklar, değil mi? Yani e, işte T Y T'de, A Y T'de birincilik çekmiş, L G S'de birincilik çekmiş, işte Ağrı'nın bir köyünde çobanlık yapan bir öğrenci mesela. Hani insan bakınca öyle masalımsı geliyor ama e, gerçekten bunlar olabilecek şeyler arkadaşlar. Bunlar olabiliyor. E, dolayısıyla bunların oluşmasının sebebi de işte bu kararlılık ve niyet sayesinde. Yani kararlılık ve niyetiniz sizin şartlardan etkilenme e, ihtimalinizi daha e, düşük bir seviyeye ne yapıyor değerli arkadaşlar? Çekiyor. Evet. İkinci madde olarak da değerli arkadaşlar, ikinci madde olarak da hedefiniz olacak. Yani bir hedefiniz olmazsa bu e, süreçte, bu mecrada başarılı olmanız imkansız arkadaşlar. Hedefiniz olacak. yedinci sınıftan, belki beş ve altıncı sınıftan. Yani nedir hedefiniz? İyi bir fen lisesi kazanmak mı? Sosyal bilimler lisesine gitmek mi? Veya çok kaliteli bir İmam Hatip lisesi mi? Veya çok kaliteli bir proje lisesi mi? Dil eğitim üzerine çalışan bir lise mi? İstediğiniz liseyi bence daha önceden belirleyip böyle çok büyük puntolarla bir böyle güzel bir afiş hazırlayıp mesela odanıza asabilirsiniz veya o liseyle ilgili araştırmalar yapabilirsiniz. Yani hedefinizi daha erken belirlemeniz gerekiyor çocuklar. Bir hedefiniz muhakkak olsun. Peki üçüncü madde olarak Bir hedefimiz oldu, kararlıyız. Ama bu hedefimize yürürken de nasıl yürümeliyiz çocuklar? Planlı ve programlı yürümeliyiz. Yani kesinlikle elimizde bir plan, bir program olmalı. Plansız, programsız yürürsek arkadaşlar, yani verim almamız maalesef çok daha düşük olur. Yani haftalık programlar, aylık programlar yapılabilir. Ama bu programları yaparken çok esnek yapmalıyız. Bazen programlara uygulanamayabiliyor. Bazen programın planın dışına çıkabiliyoruz ama en azından bu plan ve program bize hep yol gösteriyor arkadaşlar. Yol gösteriyor. Örneğin işte on altı Nisan e, çarşamba günü mesela bizim matematikten otuz tane soru çözmemiz lazım. Ama biz bu otuz soruyu ne yapamadık? O gün içerisinde çözemedik. En azından o gün başımızı yastığımıza koyduğumuzda bir vicdan azabı hissetmemize sebep olabilir. Yani acaba ben bu otuz soruyu neden çözmedim? Değil mi? Yani en azından bizi biraz daha ne yapar sevgili arkadaşlar? Disiplinize eder. O otuz soruyu belki o gün çözemesek bile ertesi gün ne yapabiliriz sevgili arkadaşlar? Çözebiliriz. Yani bir plan, bir program muhakkak olmalı. Plan ve program bizim hayatımızı şekillendirir, disiplinize eder. Bu anlamda kesinlikle bir planınız olmalı diyoruz çocuklar. Peki diğer maddemiz neler? Diğer maddelerimiz neler? Şimdi kaynak çok önemli. Planı, programı yaptık. Peki hangi kaynakları kullanacağız? Hangi dokümanları, materyalleri kullanacağız? Ben kaynak ismi vermeyeceğim ama değerli arkadaşlar, piyasadaki en iyi kaynakları bulup, araştırıp bunları temin etmek lazım. Seçici olmak lazım. Seçici olmak lazım. Ee, bir iki tane orta ve kolay seviyeli kaynak. Yani konuları kavramak için, daha iyi e, konu eksiklerini giderebilmek için kaynak gerekiyor. Muhakkak bir iki tane de beceri temelli sorular dediğimiz yeni nesil soruların olduğu kaynakları alıp bu kaynaklar üzerinde çalışmamız gerekiyor. Tabii ki devletin yayınlandığı, devletin yayınladığı çalışma soruları var. İl il. İşte Ankara Milli Eğitim Müdürlüğü çalışma soruları, işte Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğü çalışma soruları, İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü çalışma soruları gibi böyle illerin yayınla, yayınladığı çalışma soruları oluyor. İnanın o sorular gerçekten çok kaliteli ve güzel. Bir komisyon e, sonucunda hazırlanan sorular olduğu için yani daha kaliteli sorular ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bakanlığın hazırladığı sorular. Artık biliyorsunuz bakanlık işte beş yüz soruluk, bin soruluk destek paketleri adı altında sorular yayınlanıyor. İnanın bu soruları bile çözseniz yani sizi ciddi anlamda Yukarı doğru seviye manasında çekecektir arkadaşlar. Muhakkak. Yani bundan emin olun. O bakımdan kaliteli kaynaklar ve bakanlığın yayınlamış olduğu sorular, dokümanlar bizim için bu süreçte en önemli kaynaktır arkadaşlar. Peki bunu da geçtik kaynak olayını. Yani malum çocuklar dijital çağda yaşıyoruz. Sizler dijital çağın çocuklarısınız. Z kuşağı dediğimiz çağın çocukları olduğunuz için bu çağda tabii ki işte telefonlar, tabletler, internet bizim veya oyunlar bizim vazgeçilmezimiz değil mi arkadaşlar? Yani bunlardan tamamen kopamıyoruz. Artık bu yani cep telefonu öyle bir hale gelmiş ki bizim bir organımız gibi. Yani adeta olmadığı zaman hemen hastalanıyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz. Olmadan olmuyor. Ne yapacağız o zaman? Bu teknolojinin vermiş olduğu imkanları arkadaşlar biz kendi lehimize kullanacağız. Bakın aleyhinize de kullanabilirsiniz. Ve birçoğu ki birçoğu da nitekim ki aleyhine kullanıyor. Ama bu teknolojiyi lehimize kullanabilirsek bize çok ciddi anlamda katkılar olacaktır. Ne yapabiliriz peki? Arkadaşlar bir kere YouTube çok büyük bir mecra. YouTube'dan anlamadığınız konuların tekrarını ne yapabiliriz? Kaliteli kanallardan izleyebiliriz. Ve matematiksel oyunlar var, zeka oyunları var, mantık oyunları var. Ezber, ezber bozan oyunlar var. Mantığı geliştirmeye yönelik e, muhakeme destekli veya hafıza kuvvetlendirici. E, yani App Store'dan, Play Store'dan falan baktığınız zaman bunlarla ilgili çok fazla oyunlar var. Tabii ki o sahada da belki araştırmak lazım. Kaliteli güzel oyunları indirip bu oyunları boş zamanımızda oynayabiliriz. Yani mantık ve muhakeme geliştiren oyunları ne yapabiliriz arkadaşlar? Oynayabiliriz. Veya online işte su, su, e, sudoku gibi, efendime söyleyeyim apartman oyunu gibi, kakuro gibi, efendime söyleyeyim böyle e, satranç oyunu gibi e, mantığı geliştiren oyunların online versiyonları da var tabii. Onları da tercih edebilirsiniz. E, bu madde bu şekilde e, değerlendirilebilir yani. Evet. Diğer maddemiz arkadaşlar kitap okuma. Yani biliyorsunuz artık L G S soruları gerçekten mantık muhakeme destekli olduğu için anlama tabanlı sorular. Yani matematik soruları da öyle. Eskiden yani çok fazla kitap okumayan bir öğrenci bile e, matematikten işte yirmi soruda belki on yedi on sekiz net yapabiliyordu ama yani matematik bilgisi ona yetiyordu ama şu an bu mümkün değil arkadaşlar. Çünkü okuma anlaması zayıf olan öğrenciler matematiği çok iyi bile olsa yüksek netler çıkaramıyorlar maalesef. O bakımdan kesinlikle düzenli olarak okuduğumuz bir kitap olsun. Bu kitaplar da bizim seviyemize göre, yani sizlerin seviyesine göre ve milli ve manevi değerlerimizi geliştirebilecek kitaplar olsun. Bir başucu kitabımız olsun çocuklar muhakkak. Bunu kesinlikle tavsiye ediyoruz. Kitap okumadan maalesef olmuyor. Peki diğer Maddemiz tekrar. Hani Arapçada bir tabir var. Et tekraru ahsen vel efkane yüz seksen. yüz seksen kez tekrar tekrar güzeldir. Yani tekrarı ne kadar yaparsak arkadaşlar o kadar güzeldir. Sürekli ne yapacağız? Geriye dönüp tekrarlar yapacağız. Örneğin dönemin ikinci yarısındayız. İşte neyi görüyoruz? Açıları görüyoruz ama tam sayıları ya biz zaten gördük bunu artık yani çalışmaya gerek yok gibi düşünürsek olmaz. Ne yapacağız arkadaşlar? Geriye dönüp geriye dönüp o konuyu muhakkak tekrar edeceğiz. Sürekli tekrarlar yapacağız. Geriye dönüp tekrarlar yapacağız. Çünkü sekizinci sınıfta o konuların birçoğuyla alakalı yeni konuları öğreneceksiniz. Dolayısıyla ne kadar çok tekrar yaparsanız bir sonraki yıla o kadar çok donanımlı gireceksiniz arkadaşlar. Evet. Diğer maddemiz arkadaşlar tatil. Tatiller çok kritik bir öneme sahip. Yani bizde bir tatil algısı var. Hiçbir şey yapmayalım, yan gelip yatalım diye bir algı oluyor tatillerde ama bu çok yanlış bir şey. Zaten bu inancımız gereği de doğru değil. Tatillerde de ne yapacağız arkadaşlar? Ee, belki yüzeysel de olsa tekrarlar, soru çözümleri yapacağız. Yani biraz esnetebilirsiniz tatillerde programınızı ama kesinlikle tatilleri boş geçmememiz lazım. Birçok öğrenci tatil döneminde kopuyor sevgili öğrenciler. Bu dönemi verimli geçiren öğrenciler dönem başladığı zaman, okul eğitim öğretim başladığı zaman daha avantajlı bir konuma geliyorlar. Bunu tecrübe ettim meslek hayatımda kesinlikle. O bakımdan yaz tatilini özellikle ne yapmayacağız? Boş geçirmeyeceğiz. Hem dinleneceğiz hem eğleneceğiz ama bunun yanında da derslerden kopmamak adına ara ara tekrarlarımızı, soru çözümlerimizi yapacağız çocuklar. Peki ve artık geldik videomuzun sonuna arkadaşlar. Son maddemiz dua. Hocam ne alakası var demeyin. Dua çok önemli arkadaşlar. Ne diyor Rabbimiz bize? Duanız olmasaydı sizin ne ehemmiyetiniz vardı? Değil mi? Ayet-i kerimede. Yani dolayısıyla bizi biz yapan dua. Ne yapacağız hocam? Nasıl dua, dua edeceğiz? İki çeşit duamız var arkadaşlar. Bir kavli dua, diğeri de fiili dua. Kavli dua dilimizle yaptığımız namazlardan sonra veya uyurken, yatarken, kalkarken, yemekteyken, sair zamanlarda yaptığımız dualar. Dilimizle muhakkak dua edeceğiz. Rabbimizden başarılı olmayı, muvaffak olmayı, güzel liselere yerleşmeyi, güzel yerlere gelmeyi isteyeceğiz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda da fiili duamızı yapacağız. Hocam fiili dua nedir? Fiili duada işte bu çalışmalarımız, planlara, programlara uymamız, kararlılığımız, bu kapsamda yaptığımız fiili olarak her şey fiili duaya giriyor arkadaşlar. Bu ikisini yaparsak inşallah çift kanatlı kuş gibi olacağız. Sadece bir tanesi olursa tek kanatlı kuş olur. Tek kanatlı kuş da ne yapmaz çocuklar? Uçmaz. Uçabilmemiz için bize ne lazım? Çift kanat lazım diyoruz arkadaşlar. Peki videomuzun sonuna geldik. İnşallah bu tavsiyeler, öneriler sizlere e, katkı sağlar, sizlere yol gösterir. Faydalı olacağını ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selametle.